Evet, Mersin'den herkese yine selamlar arkadaşlar. Sabah bir balığa geldik. Şu an saat dokuz. Evet, canlı yakalayacağım, götüreceğim. Avcıyla uğraşacağız. Buralardan deneyeceğim. Burayı deneyeceğim. Karşıyı deneyeceğim. Ya bakacağız. Küçük balık nerede varsa yakalayacağız inşallah. Götürüp atacağız. Arkadaşlar avcı bu sene girmedi. Yani bilmiyoruz, nedenini bilmiyorum. Halen bekliyoruz. Şu an yengeç ve balon azaldı, onu söyleyelim. O yönden çok iyiyiz. Yani her an avcıya dönebiliriz artık. Onlar gittiyse avcı da vurur. Evet, ne yapacağız? Şöyle ekmeğimizi alacağız. Önce bir oltamızı çıkartalım arkadaşlar. Bir el oltamız vardı burada. Görebiliyoruz. Şöyle bir el oltası alalım arkadaşlar. Şu bidonun içine atalım. Evet, ekmeğimizi alalım. Bidonumuzu alalım. Arabamızı kapatalım. Şöyle gidelim, güzel bir av yapalım. Haydi bakalım. Evet, şöyle bir el oltamız var arkadaşlar. Tahtaya sarılı yirmi beşlik misina. Şöyle göstereyim. on iğneli, iğneler sekiz numara çapraz arkadaşlar. Saçaklı Kıbrıs takımı. Bunu bir öğrenin arkadaşlar mutlaka. Size çok lazım olacak. Çünkü benim bütün avlarımda var bu. Yemi yakalamak için, kefeyi yakalamak için, ibikli yakalamak için bu takımı mutlaka kullanıyorum arkadaşlar. Yani yapmayı öğrenin ve kullanın. Çünkü çok lazım olacak. Onu size söyleyeyim. Evet, şöyle bir parça ekmek alın. Küçük bir parça yeterlidir arkadaşlar. Ah, dolaşacak zamanım buldun ya. Evet. Önde şöyle küçük bir mantarımız var arkadaşlar. Fıstık içi büyüklüğünde. Ekmeğin içine koyuyoruz. Ekmeğin etrafına sarıyoruz. Bir uçtan diğer uca iğneleri ekmeğe sarın. Son iğneyi ortaya bir yere saplayın. Şöyle hafta bir çekin, kontrol edin. Evet, şu şekilde atmaya hazırız. Haydi atalım. Evet, yanında Emre var. YouTube'dan takip etmiş bizi.
Mehmet abi.
O da buradan atacak.
He.
Emre'ye de bol şans.
Kulak kalmıyor Mehmet abi.
Atalım bakalım.
Kulağı kaybettik, anladın mı?
Evet, güzel vuruyor. Fena değil. Atar atmaz vuruyor. Emre alıştırmış buraya.
Kulağı kaybettik Mehmet abi.
Evet, birazdan alırız.
Fabrikada çalışıyor.
Alırsın oğlum, alırsın. Aldım, geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz oturdum. Kıyıda vuruyor çünkü balık. Evet, güzel. İstediğim bu. Bidonumuza suyumuzu dolduralım.
Arkadaşlar bununla yarım saat yaşar. Suyunu değiştirirseniz gün boyu da yaşatırsınız. Sıkıntı olmaz yani. Evet, biz de devam edelim. Haydi bakalım. Evet, Emre de bir tane aldı. Emre'ninki çok güzel bu. Tebrik ederim Emre. Arkadaşlar şurada hep önümüzde vuruyor. Çok yakında vuruyor. Güzel de vuruyor yani. Balıklar kaynadığı yer, küçük kaynama olduğu yer, balığın vurduğu yer. Yani oltanın olduğu yer. Hadi oğlum alırsın ya. Yapıştır oğlum bir tane ya. Alırsın oğlum. Alırsın, alırsın, alırsın. Geliyor. Aldı. Evet arkadaşlar, bu da ikincisi. Kaçmazsa tabi. Evet, güzel. Her yerine takmış ya. Evet, bu da ikincisi. Bir tane daha alırsam giderim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ileride avcı kovalıyor, görebiliyorsunuz mu? Ma- maşallah. Yok, kefaleden atlıyor. Evet, kıyıya kadar kadar. Allah kurtardı kendini. Evet, çok büyük bir avcıydı. <laughs> Evet, bir atışta yap Ahmet. Haydi Ahmet, haydi. Atalım bakalım. Oo, atar atmaz vuruyor. Güzel vuruyor arkadaşlar ama çok sokar var. Şu sokarlar olmasa inanın at çek kefal yapacağız yani. Hadi bakalım, bekliyorum. Alırsın oğlum, hadi al be. Evet, aldı arkadaşlar. Evet, kefalimiz de oldu. Evet, benim avım burada biter. Bunları götürüp atayım arkadaşlar. Evet, av yerimize geldik. Neredeyiz? Şurası arıtma arkadaşlar. Şu ileri sivri olan yer, burun gibi yer. Taşkıran burnu. Evet, bayağı bir avcı arkadaşlar da var. Hepsine bol şanslar. Birazdan yanlarına giderim. Evet, buradan atacağım arkadaşlar. Burayı deneyeceğim. Canlı attıktan sonra kefalla da uğraşacağım. Var mı yok mu diye. Geçen almıştık buradan. Evet, burası da ikinci arıtma. Çok güzel hava, su güzel, her şey güzel. İnşallah kaparız. Bayağı uğraşıyoruz ama şu avcıyı bir türlü alamadık. Evet, eşyalarımızı koyduk buraya. Canlılarımız da burada.
İnşallah bugün şeytanın bacağını kırarız ya. Evet, av başlasın. Haydi bakalım. Evet, takımı bir göstereyim arkadaşlar. Bir kamışımız var. üç metre. Kaptan Matrix. E, atarı şöyle göstereyim. yüz elli iki yüz elli gram arası. Çok güçlü bir kamış. Güzel ya, tavsiye ederim. Makinemiz beş binlik Signite. Ee, misinamız sıfır otuz beşlik. Şurada bir gezer kurşun var. doksan gram. Ön tarafında küçük bir siyah izmariti. İzmaritten bir otuz kırk santim kadar ileride şöyle iki sıfır bir iğnemiz var. Çapraz kısa sap arkadaşlar. Evet, kefalimiz nerede? Kefalimiz burada. Gel bakalım buraya yakışıklım. Evet, arka kuyruk. Şurada bir sırt arka yüzgeç var. Kaba etinden tak çıkart. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şurada bir sırt yüzgeci var. Yani kafasının üzerinden. Hemen ön tarafından. Kaba etinden arkadaşlar, derinden değil. Göstermiyorum. Balık biraz ufak. İğnenin ucu kırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde atacağız. Atarken çok abanmayın. Yani şöyle beş altı metre alsanız yeterli. Şöyle açalım kamışı arkadaşlar. Evet, şöyle tuttum. Şöyle atabildiğim kadar. altı yedi metre belki de var ya yok. Yeterlidir arkadaşlar benim için. Kapat. Kalama ayarını yap. Evet, birinciyi attık. İkinciyi biraz ileriden atacağım. Haydi bakalım. Evet, yine bir takımız var, aynı göstermeyeceğim. Sadece takıp atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kefal biraz ufak. Hem kuyruklarını kafadan takmayacağım. Bunu tek bir yerden takacağım. Çok ufaklarını takmayın yani. Sadece şu sırt yüzgecinin ön tarafından, yanında. Hafif kaba etinden yani, derinden değil. Şu şekilde takacağım bunu. Ufak olduğu için. Yoksa fazla yaşamaz, ölür. Zaten zor yakalıyoruz. Evet, bunu da aynı çok uzağa atmayacağım. altı yedi metre, sekiz metre yeterlidir arkadaşlar. Kalama ayarını yapalım.
Bu da tamam. Evet, iki tane attım canlıya. Oradan da biraz sonra kefalle uğraşacağım. Ee, önce sahili şöyle bir arkadaşlar bir ziyaret edeyim. Ne yapmışlar, ne etmişler. Var mı bir şeyler bakacağız. Evet arkadaşlar bir çay içelim ya. Evet arkadaşlar yanına gittim, gezdim. Pek alan yok. Kefal ve yemli atanlar var. Canlı atan var. Ama kimsede şu an bir şey yok. Hepsi bekliyor. Hepsine bol şans dilerim arkadaşlar. Evet, ben çayımı içeceğim birazdan şuradan. Kefal çalışacağım. Var mı yok mu bakacağız. En azından bir kefal deneyeceğiz. Pek olacağını sanmıyorum. Hava biraz rüzgar çıkmaya başladı. Yani esinti başladı gün doğumundan. Böyle estiği zaman pek kefal yapmıyor arkadaşlar. Ama şansımızı deneyeceğiz. Ne yapalım ya. Buraya kadar geldik yani. Önemli olan kefal değil. Önemli olan attığımız canlılar. Birine vursa çok güzel olur. Evet, bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydi oğlum haydi, alırsın. Alırsın, alırsın. Evet, bir tane aldık galiba. Bakıyoruz. Ne geliyor acaba? Ya, tam göremiyorum arkadaşlar. Güneş de vuruyor karşıdan. Evet, güzel kafa yapıyor. Güzel kafa yapıyor. Fena değil. Hadi oğlum kendini göster ya. Nereye gidiyor bu ya? Nereye gidiyor bu ya? Nereye gidiyorum? Evet, dalganın dibine geldi. Dalganın dibine geldi. Dalganın dibine geldi. Aha, bıraktı. Kahretsin be. Tam şurada bıraktı. Çok güzeldi. Kefaldı gördüğüm kadarıyla ama kaçtı be. Evet arkadaşlar şu an saat on bir buçuk. Arkadaşların hepsi gitti. Rüzgar çıktı. Esinti bayağı kuvvetlendi. Bıraktılar. Ben biraz daha bekleyeceğim. Ya biraz daha bekleyeceğim canlıları. Kefal attım, bir iki vurdu, kaçırdım. Rüzgar çıkınca o da bıraktı. Yani şansımız bugün böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar çağırdı. Buna basıyor dediler. Bakacağız vuruyor mu?
Bir şey var ya, bayağıdır sallıyor.
Öyle mi? Ben baktım yoktu bir şey ama. Bakalım, bekleyeceğiz. Vuruyor mu belli eder.
Ya ben yani bayağıdır geliyorum ama bayağıdır sallıyor.
Öyle mi? Evet, üzerinde gerdiriyor. Haydi bir de bas. Haydi. Bekleyeceğim ya. Evet, üzerinde arkadaşlar. Ama iyi basmadı. Haydi.
Yapıştır şunu ya. Evet, hadi, haydi. Haydi. Alacaksın onu, haydi. Yatır şunu ya. Çekeyim bakacağım ya, bir kontrol edelim bakalım. Evet arkadaşlar, inşallah üzerindedir. Bayağıdır uzaktayız. Görmedik onu. Evet aldı. Evet aldı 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 aldı. Geliyor geliyor maşallah. Hadi bakalım oğlum Ahmet. Arkadaşlar bayağıdır bekliyorum. Tahminim ya bir altı saattir buradayım. Oo, bayağı güzel bir şey bu ya. Haydi bakalım geliyoruz. Arkadaşlar balık büyük gelmiyor. Kalama biraz açtım. Hadi be. Abi şöyle sıkı geliyorsun. Hadi oğlum gelirsin. Haydi bakalım. Bir göster kendini. Bari kendini göster. Haydi. Kayığa mı takıldı? Ne oldu ya? Abi şunu tutacağım mı? Kayaya takıldı bu. Hiç çekme, tamam mı? Hiç çekme. Olduğu gibi kalsın. Ben suya girip çıkacağım. Arkadaşlar kayaya takıldı. Bakacağız bak. Evet, suya girip çıkardık arkadaşlar. Geliyor, bakacağız. Evet geliyor. Görebiliriz mi? Yüzeye çıktı orada. Hadi oğlum gel bakalım ya. Ne olduğunu göremedim ama. Görebildiniz mi? Bu çatal kuyruğa benziyor. Hadi oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tam önümde arkadaşlar, görebiliyorsunuz mu? Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Evet geliyor, geliyor. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dalganın dibinde, dalganın dibinde. Sakin ol. Hadi oğlum çıkarsın, haydi. Evet. Güzel bir balık. Abi sağ ol, teşekkür ederim ya. Sen göstermezsen hiç görmedim ha.
Abi ben daha geriden bağırarak şey yaptım ama hiç sen.
O kadar bakıyorum hiç bendeyken vurmadı.
Görmedim yani vurduğunu. Evet arkadaşlar, bir liça veyahut da çatal kuyruk artık. Güzel, fena değil. Şöyle bir yıkayayım bunu. Evet. Attığımız kefal da daha duruyor. O da canlı. Çıkartabilirsem bir daha atarım. Bakayım çıkartabilecek durumda mıyım? Evet, çıkartırım herhalde.
Güzel bir balık yakalamışlar.
Abi şunu suya atacağım mı balığı? Güzel, şöyle güzel bir kiloluk akyamız var.
Balıkçı amca.
Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederim tekrar. Evet, bir balığımızı aldık. Haydi bakalım.
Balıkçı amca bayağı güzel yakalamışsın balığı.
Teşekkür ederim canım, sağ ol. Beğendin mi?
Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Maşallah, bereketli olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bak abi yakalamış.
Şöyle bir karış. İki karış.
Bak kocaman.
Karışlarım yirmi beş santim. Ya kırk beş elli santim arası bir balık. Evet, devamı gelsin, ne diyelim. Evet arkadaşlar, yemi bir daha attım. Canlı duruyor da kefal. Yedeğim yok zaten. Abi teşekkür ederim. Bayilerden görmüş. Koşarak geldi, söyledi bana. Neyse, çektik balığımızı. Şöyle güzel bir balığımız var arkadaşlar. Fena değil. Gönül ister levrek olsun ama bugün bu vardı. altı saattir bunu bekliyorum biliyor musun? <laughs> altı saat oldu yani. Daha bunu değil, büyük balık bekliyorduk ama bu geldi. Ya, sağlık olsun abi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar yatırıyor bir daha. Bakacağım. Ya buraya bir daha. Öyle kalmış. Bakalım ne olmuş buna böyle. Geliyor mu diyeceğim ama anlayamadım. Yine kayadan çıkardık. Kayadan çıkardık. Almadı. Evet, ikinciyi kaçırdık. Kahretsin. Ama olsun, en azından heyecanı var arkadaşlar. Bir daha atarız. Neden kaçırdık anlayamadım ama yutmadı herhalde. Evet, bugün biraz aksiyon var arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, çekip gideceğim. Bakacağım. Kefal duruyor mu, durmuyor mu? Sağlam mı? Nasıl? Üzerinde mi halen? Kontrol edeceğiz. Yani esas size göstereceğim. Bakalım kefal duruyor mu?
Evet, kefal duruyor ve halen de yaşıyor. Cin gibi. Kefal yaşıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, doğru takarsanız, doğru yöntemi yaparsanız, güzel ve kibarca çıkartırsanız bu balığa hiçbir şey olmaz. Bu balık halen yaşamaya devam eder. Yarın bir gün bunu tekrar yakalarsınız. Evet, hemen kaçtı. Cin gibi. Yani doğru takarsanız yeminizi balık ölmez. Zarar görmez. Yani gün boyu yaşar. Avcınızı rahat alırsınız. Vurmazsa tekrar suya salarsınız. Yani bir zarar olmaz hiçbir şeye. Avınız devamlı olur yani bu şekilde. Evet, bu da çekeceğim. Bu balık yakaladığımız balığı tekrar atmıştım. Ee, şunu da söyleyeyim. Bu balığa giderken Emre vardı. Sabah yanımda. Emre giderken balığını bana verdi. Yani Emre'nin verdiği balıkla aldım. Onu söyleyeyim. Emre'ye teşekkür ederim. Eğer bizi izliyorsa, izlerse ona teşekkür ederim. Evet, attığımız balık halen yaşıyor. Balık aldık. Balık almamıza rağmen halen yaşıyor. Bunu da suya salacağım arkadaşlar. Yani bir yirmi santime yakın bir balık. Onu size söyleyeyim. Hiç incitmeden çıkartıyoruz. Tekrar suya salıyoruz. Buna iki kere balık vurdu. Birini aldım, birini alamadım. Halen yaşıyor arkadaşlar. Evet, hemen gitti. Cin gibi. Ha, bir şey olmaz. Evet, haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sabah geldik. dokuz, sekiz, dokuz gibi. İleride havuzlarda canlı yakaladık. Geldik buraya. Attım. dokuz buçuk gibi canlıları saldık, bıraktık. Ee, altı saat bekledim. Bir tane liça akya alıp. Bir vuruş daha yaptı, alamadım. Bastım, alamadım. Bayağı bir bekledim ya. Razı ettim bugün. Aldık bir tane. Balığımız da burada. Başka da alamadım arkadaşlar. Artık toplanacağız, gideceğiz. Sormak istediğiniz varsa yorumlara yazın. Cevaplara sıkıntı yok. İnşallah bundan sonra bol bol bu avları yaparız. Bu sene bayağı bir kötü gitti canlı avında. Yengeç ve balondan dolayı bir türlü yakalayamadık. Su soğuyor, hava yaş. Balonlar ve yengeçler bayağı bir azalmış. İnşallah bundan sonra haftada bir iki tane, en azından bir tane bir canlı yakalayalım, bir av yapalım diyoruz. Niyet levrekti ama akya vurdu. Levrekler de yakında çıkar arkadaşlar. İnşallah güzel avlarımız olur. Evet, merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın, cevaplarız. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.